Merhaba, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Endometriyal polipler bekleyip görelim mi yoksa harekete mi geçelim? Yani rahim içindeki işte et parçası, ben, işte rahim içinde bir çıkıntı. Bugün sizlere rahim sağlığını yakından ilgilendiren bir konu olan endometriyal poliplerden bahsedeceğim. Çok videom var ama işte ara ara revizyonlar yapıyorum işte senede bir, iki senede bir. Neden? Çünkü polip çok sık karşılaştığımız bir şey. Peki nedir bu polipler? Bu polipler aslında rahmin iç kısmında yer alan, rahmin iç zarından bizim endometrium dediğimiz tabakada fazla büyük bu tabakanın küçük böyle bir et parçası gibi bir çıkıntı oluşturması. Hani nasıl burada böyle bir ciltte sil gibi böyle bir çıkıntı olur. Rahmin içinde oluyor bu. Rahim iç dokusunun fazla büyümesiyle olan bir et parçası gibi çıkıntı diyebiliriz. İşte biz buna endometriyal polip diyoruz. Bu polipler mesela bağırsakta da olabiliyor. Burunda da olabiliyor. Yani vücudun kendi kendine ürettiği, fazla büyüyüp orada bir çıkıntı yapması. Peki jinekolojide yani kadın sağlığında nasıl sorunlara yol açıyor? Genelde bunlar iyi huyludur. Yani bunlar genelde iyi huylu poliplerdir ama şu tip şikayetlere yol açar. Bir kere bir numaralı yol açtığı, yani bizim klinikte karşılaştığımız bir numaralı olgular adet düzensizliği yaşatır. Yani bunu da nasıl yaşatır? Bizim intermenstrual bleeding dediğimiz ara kanama yapar. Daha nadiren aşırı kanama yapar. Eğer çok büyük boyutlara gelmiş hasta bir noktada hiç doktora gitmemişse. Vajinal akıntı, vajinal koku, ağrı, pelvik kramplar, cinsel ilişki sırasında ağrı, idrar yaparken ağrı yanma, menopoz semptomları gibi semptomlar, kuruluk vesaire bunlara sekonder ve tabii ki hamile kalamamaya da yol açabilir. Yani infertilite dediğimiz tablo. Peki videonun başlığında da olduğu gibi yani bekleyelim mi, ameliyat mı edelim, tedaviye gerek var mı? Tabii tamamen sizle doktorunuz arasında sizin şikayetlerinize, polibin boyutlarına, polibin durumuna, yerleşim yerine göre değişir. Küçük polipler, daha işte milimetrik olan polipler, daha tek olan böyle çok sayıda olmayan polipler, semptom oluşturmayan, yani polibiniz var ama bir sıkıntı yok. Yani doktorunuz baktı, dedi ki sende polip var, işte haberin olsun. Eğer bir şikayetiniz yoksa bu çok küçük poliplerin, milimetrik poliplerin şikayet de yaratmıyorsa kendiliğinden kaybolabileceğini biliyoruz. Bu olabilecek bir şey. Yani nadiren regresyon oluyor. Her ne kadar bizim bilim dalında tartışma olsa da olabilir. Küçük şikayet yaratmıyorsa çok korkmuyoruz. Ama büyük polipler, semptom oluşturan polipler, bunlar yani işte ara kanamanız var ya, yani ara kanamayla yaşamayalım, yaşam kalitemiz bozuluyor. Bunlar cerrahi olarak alınıyor. Bu cerrahi de bizim histeroskopi adı verilen bir yöntemle yapılıyor. İşte bir sürü videom var histeroskopi. Yani kamerayla giriyoruz, kamerayla bakıyoruz, kamerayla da çıkartıyoruz. Kesi olmuyor, dikiş olmuyor. Aynı günde hastayı taburcu ediyoruz. Böyle bir tel gibi bir şeyle çıkartıyoruz. Histeroskopiyle. Yani ameliyatında hani kesi, dikiş olmadığı ve minimal invaziv bir yöntem olduğu için ameliyatı daha liberal yapabiliyoruz. Bazen çok yaygın poliplerde polibin tekrarlamasını önlemek adına hormon tedavisi de ameliyattan sonra verdiğimiz olgular oluyor. Veya rahim içine bir hormonlu spiral verdiğimiz olgular da oluyor. Peki tedavi olmadık, ameliyat olmadık, korktuk. Böyle hastalarımız da var. Yani gelip bizle konuşuyorlar, fikir alıyorlar. Sonra da kaçıyorlar, gidiyorlar, korkuyorlar, endişe ediyorlar. Ameliyat çok kolay bir şey değil her zaman. Mental olarak insanın önce hazır olması lazım. Kendi kendine yok olabiliyor ama büyüyebiliyor. Yapılan araştırmalar küçük poliplerin yaklaşık %10 kadar bir kısmının yok olabileceğini, ancak aynı zamanda yeni poliplerin de yaklaşık %7-8 civarında da yeni polip çıkabileceğini gösteriyor. Yani ameliyat olmuyorsanız bile, hayır ben ellemeyeceğim diyorsanız bile takip edilmesi gerekiyor. Çünkü %10 ihtimalle yeni polip çıkacak. Polip ne kadar büyükse kendiliğinden yok olma ihtimali o kadar az. Mantıklı değil mi yani? Büyük polip çok kolay yok olmuyor. Aynı şey miyomlar için de geçerli ki miyom zaten yok olmaz. Ama polip için bunu söyleyebiliyoruz. Endometriyal doku daha fragildir yani. Yani beklemek tabii her zaman risksiz değil. O yüzden beklerseniz büyüyebilir, ameliyatı zorlaştırabilir. Bunu doktorunuzla konuşun. Peki kanser riski var mı? Tamam, bekledim, kaçtım, ameliyat da olmadım. Neyse ki çoğu iyi huylu. Videonun başında da söylediğim gibi. Fakat yine de kabaca %3 civarında bir kanser riski var deniyor yazılarda.
Bu tabii bu genel bir data, her olgu için değil. Yani polip var, ben kanser miyim hiç öyle bir şey düşünmeyin ama işte bazı gruplar var. Kim bu grup? Menopoz. Yani menopozdaki hastada polip varsa ameliyat olacak. Bunun kaçarı yok. İşte o zaman o kanser riski gündeme geliyor. Geçen daha hafta, bayramdan önceki hafta 2 tane hasta ameliyat ettik menopozda polip nedeniyle. Bunun kaçarı yok. Polip nedeniyle semptomlarınız varsa bu olguların da altından kanser çıkma ihtimali var. Meme kanseri nedeniyle tamoksifen kullanan hastalarda gene rahim kanseri ihtimali var ve altından kanser çıkma ihtimali var ve gene ailede genetik hastalık, genetik kanser hikayesi varsa bu hastalar, aile öyküsü önemli. Bu hastalara %100 ameliyat diyoruz. Yani takip olma diyoruz. Yani öyle kaçma diyoruz. Peki ne yapıyoruz? Nasıl teşhis ediyoruz polibi? Ultrasonla genelde büyük polipler tanı alabilir. Sulu ultrason denilen, SIS denilen bir şey kullanılabilir, yöntem kullanılabilir. Eskiden çok yapıyorduk. Artık kullanmıyorum ben. Direkt histeroskopi yapıyorum çünkü. HSG ile tanı konulabilir ama esas tanı histeroskopidir. Yani kamerayla girip bakmaktır. Buraya zaten videoya ekleyeceğim histeroskopinin nasıl bir şey olduğunu, bir ameliyat videosu göstereceğim. Nasıl bir şey yani, biraz ilk defa bu videoyu izleyenlerin kafasına canlansın diye. Peki ikinci ve sık karşılaştığım sorulardan biri de polip tekrarlar mı? Evet, tekrarlayabilir. Yani ne yazık ki bir yerden rahmin bir tabakasından polip çıkarmışızdır ama başka yerden başka bir polip gelebilir. Tabii yine tekrarlama riski polipin boyutuna ve semptomuna, hastanın semptomlarına bağlıdır. Polip riski taşıyan kadınlar, yani işte özellikle daha kilolu kadınlarda polipleri biraz daha sık görüyoruz. Mutlaka düzenli jinekolojik muayenelerimizi yaptıralım. Polip açısından uyanık olalım. Adetlerimizi düzenli bir şekilde takip edelim. Bu çok önemli. Adet düzensizliği veya ara kanama varsa veya infertilite gibi, yani çocuk olmuyorsa akla polip getirilebilir. Bu açıdan değerlendirilebilir. Zaten jinekologlar için bu böyle şey bir konudur. Polip sık gördükleri, çok sık vaka gördükleri için yani nispeten daha az deneyimli jinekolog bile kolay tanısını koyabilir. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, bunlar hep önemli şeyler yani ki burada dediğim gibi tam şeyi bilmiyoruz, yani polip neden oluyor bilmiyoruz. Ama kilolu kadınlarda daha fazla olduğunu biliyoruz. Bu data var elimizde.
Tabii poliple ilgili kafanızda bir soru varsa mutlaka doktorunuza sorun. Unutmayın, yani küçük boyutlarda yakalandığı zaman tedavisi çok kolay. Erken teşhis ve buna bağlı da tedavi her zaman önemli. Umarım bu video birilerinin işine yaramıştır. Videoyu beğendiyseniz bir beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. Tecrübelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Okuyorum hepsini. Mutlaka benim için bu geri bildirimler kıymetli oluyor. Veya daha değişik sorular, hani anlatmadığım, şu anda aklıma gelmeyen şeyler olabiliyor. Notlarımı alıyorum tabii videoyu çekmeden önce ama belki hani bazı şeyler olabilir. Bir başka video çekmek için bana ışık tutuyor yani yorumlarınız. Onun için şimdiden sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum efendim.